Her şey küçükken olur. O vesileyle trafik kurallarını da böyle küçük yaştan öğrenildiğinde unutmak değil, otomatik olarak baş sağa sola döner. Biz Türkiye'de karşıdan karşıya geçerken önce sağa sonra sola. Aynı şeyi İngiltere'ye gittiğimde neredeyse bir kazaya kurban gidecektim. Aynı sistem otomatik olarak baktık ama orada orada direksiyonlar bizdekinin tam tersi olduğu için yol da ters. Ve o vesile büyük bir kazadan kurtuldum. Yani e, bunu şunun için, insan vücudunu neye kenetlerse aynısını hayatta onu tatbik eder. İşte şöyle küçük bir pist, küçük bir eğitim pisti çocuklarımız için son derece önemli. Keşke imkan olsa da bütün anaokullarımızın kapısına böyle bir pist. Bunun maliyeti o kadar da yüksek değildir. Küçük bir projeyle bakın ne kadar güzel olmuş. Tabii Giresun'da öyle düz alan bulmak öyle kolay işte değildir. Düzlük bulunca çocuklarımızın genelde oyun alanı oluyor. Ama bu da bir oyun. Oyun oynarken öğrenmek. İşte trafiğin en güzel yönü. Burada ışıkların da yandığını söylediler bana. Şimdi biraz sonra zaten göreceğiz. Ben de e, bekliyorum hararetle. Böyle küçük bir pistin bize kazandırılmasına vesile olan Milli Eğitim Müdürümüze, Emniyet Müdürümüze müteşekkir olduğumu söylüyorum. Ve bir de tabii ki buranın gayretli bir muhtarı var. Bu muhtarımızın da katkılarıyla burada bugün, burada bugün bu küçük pistimizi okulun hizmetine sunmuş olacağız. Güzel ya. Ya bak çocuklarımız şimdiden, şimdiden sürücü belgesini aldı. Ulan ne kadar güzel bir şey. Ha kızım Kızılaycı sen ne? Ha pardon hemşire hanım. Sen Ahmet nerede Ahmet? Ahmet sen ne diyorsun bu belge için? Söyle. Güzel. Güzel tabii her şey güzeldir. Güzel olunca değil mi? Evet hadi bakalım Ahmet. Sana kazasız belasız bir ömür diliyorum. Oldu mu? Sadece sana değil, annene de, babana da, yakınlarına da. Ha, aferin. Kardeşine de kazasız bir e, hayat diliyorum. Evet, ben de sana bunu veriyorum. Hadi Ahmet Bey.
Trafik kurallarına uyduğumuzda kazasız bir hayat bizi bekliyor.
Var, acilen buraya gelmeniz lazım. Acilen buraya bir ambulans göndermeniz Dağılın, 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 dağılın.